Adam itin kopuğun teki. Nerede pislik orada İbrahim Durak.
Nerede bulabiliriz bu adamı?
Adresi yok.
Bu kim?
Kırığı herhalde. Gül diye bir kız. Muhtemelen gerçek adda değildir. Dur bakayım. Süreyya'nın kızlarından biri olabilir bu.
Süreyya?
Bu alemdeki kızların anasıdır. Mama Süreyya derler. Dur bakalım ben bir arayayım.
Var mı gelen giden?
Yok abi.
İyi, dağılın ben bekleyeceğim.
Senin anlayacağın Hakim Hanım'ın dili zehir, yüzü sirke. Dinledi ama hak vermedi. Topu da bana attı sağ olsun.
Bu ev herhalde.
Bu mu? Ya biz emin miyiz bu İbrahim'in hala bu kadınla takıldığına?
Şansımızı deneyeceğiz. Hani en iyi ipucu elindekiydi? İlk bulduğun.
Ya tamam, tereceye tere satma. Buradalarsa da gitmişler.
Ben bir içerilere bakayım.
Bu Gül kaç yaşında, dosyada bir bilgi var mı?
Yunus kardeş. Hayırdır? Sen içmezsin ki. Bu saatte ne işin var senin burada? İş, güç. Nasıl bir iş? Ben sana kalk dedim mi Yunus? Demedim. Senin beklediğin benim de beklediğim.
Mahir. Hadi kaçalım, belli ki bir şey çıkmayacak. 2 gün geç kalmışız buraya.
Bak çöpte buldum. Belli ki birileriyle bir alışveriş yapmış. Meblağ büyük. Araba falan olsa gerek.
Arayalım bakalım ne almış.
Hadi. İbrahim verdi abi senin numarayı. Ona gidin o işinizi halleder dedi. Hatırlarsın abi. İbrahim işte ya. Sen ver abi bir adresini, biz sana bir gelelim. Tamam abi geliyoruz. Sağ olasın. Belli ki tekne almış.
Adam mı dedi?
Yok, adam sözde hatırlamıyor İbrahim'i. Ama verdiği adres tersane.
Hadi hemen gidelim.
Seninkini korku dağı sarmış ki hanımını göndermiş. Seni arıyor. Git ver pasaportunu. Bana bak. Bir numara yaparsan seni yakarım.
Ne yapacaksınız İbo'yu?
Bak abi, bizim bu İbo'yu bulmamız gerek. Sen verdiğin teknenin ismini cismini ver bize yeter. Başka bir şey istemiyoruz.
Ben seni çıkaracağım bir yerden. Ama nereden?
Bana bak amca. Bu İbo senden aldığı tekneyle mal kaçıracakmış. Tekneyi de senden yeni aldı. Yakalanırsa ne olacak? Al başına belayı. Sen şimdi bize söyle bunu. Biz de seni silelim aklımızdan.